Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz 2022 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi'nin 15. maddesi üzerine şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle yüce heyetinizi ve ekranları başında bizleri izleyen Yüce Türk Milletinin tüm fertlerini saygılarımla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin dördüncü bütçesi olması özelliği taşıyan 2022 yılı bütçesi, dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgınının sağlık sistemlerindeki, sosyal hayattaki, ekonomideki dengeleri alt üst ettiği, cennet vatanımızda doğal afetlerin peş peşe meydana geldiği ve hain terör saldırılarının devam ettiği bir dönemde hazırlanmış, olağan zamanlı ama olağanüstü durumların bütçesidir. Tüm bu olumsuzlukların karşısında yaşanan küresel ve bölgesel gelişmeler Türkiye'nin birçok cephede hazır bulunması gerektiğini zorunlu kılmıştır. Bu sebeple bu yılki bütçemizde bu idrak ve bu imkanla hazırlanarak Gazi Meclisimizin takdirine sunulmuştur. Değerli milletvekilleri, bundan tam 5 sene önce 17 Aralık 2016'da eli kanlı terör örgütü bebek katili PKK, Türkiye'nin tam orta noktasında bulunan, huzurla, sükunetle tanınan şehrimiz Kayseri'de vicdanının pimini bir kez daha çekmiş ve anasından, babasından, yarinden, evlatlarından uzakta Kayseri 1. Komando Tugay Komutanlığı'nda vatani görevini yapmaktayken çarşı izne çıkan 15 Mehmetçiğimizi şehit etmiştir. Bu menfur saldırıda şehit düşen kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, gazilerimize şifa, büyük Türk milletine ise tekrar başsağlığı diliyorum. Acımız ve kinimiz ilk günkü gibi diridir. Bize bunları yaşatanlardan misli misli öc almak için cennet vatanımızdan hainleri temizlemek, kuzey sınırımızdan güney sınırımıza, Edirne'den Kars'a, yurdumuzun her bir karış toprağında huzur ve sükuneti yeniden sağlamak için sınırlarımızı ve gönül coğrafyamızı güvende tutmak için savunma sanayi alanında yapılan yatırımların tamamını desteklemekteyiz. Tüketen bir toplum olmak yerine üreten bir toplum olmalı. Bu sebeple de tarımı, sanayiyi desteklemeli, teşviklerle ve girdi maliyetlerindeki düşüşlerle çiftçimizin, sanayicimizin yüzünü güldürmeliyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarafsız, doğru ve objektif bir şekilde dünyadan haber almak için ülkemiz menfaatlerini, kamusal düzeni, toplumsal dinamikleri ve meslek ahlakını ön planda tutarak sorumlu bir yayıncılık anlayışıyla çalışmalarını sürdüren emekçi medya çalışanı ve işveren arkadaşlarımızın yüzünü de güldürmeliyiz.
Bildiğiniz üzere RTÜK, uydu ortamından ve internet üzerinden yayın yapan medya hizmet sağlayıcı kuruluşlardan ve de kablolu yayınlardan her 10 yılda bir lisans ücreti talep etmektedir. Zaten halihazırda girdi maliyetleri çok yüksek olan ve TürkSat'a frekans kira bedeli ödeyen medya kuruluşu işverenlerimiz bu durumda oldukça zor bir matematikle karşı karşıya kalmaktadırlar. Bu sebeple RTÜK lisans bedellerindeki teminat mektubu oranını düşürmelidir. TürkSat frekans tahsil bedelleri Türk lirasına endekslenmeli ve bu tutar her yıl tefe tüfe üzerinden güncellenmelidir. Bu duygu ve düşüncelerle 2022 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun teklifini olumlu değerlendirdiğimizi belirtiyor. Bütçemizin hayırlı ve bereketli olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Ayrıca bütçe görüşmeleri döneminde gayretli çalışmaları, şehrimizin eksiklikleri noktasındaki tespitleriyle bizlere katkı sağlayan Kayserimizdeki tüm il ve ilçe teşkilatlarımıza, muhtarlarımıza, belediyelerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Genel kurulumuzu saygılarımla selamlıyorum.